Renk sensörleriyle e, sensör e, anlatımımızı ve e, sistemimizin genel parçaları hakkında verdiğimiz e, eğitimi, dersi bitirelim arkadaşlar bunlarla. Arkadaşlar, renk sensörlerinde şöyle bir e, çalışma prensibi söz konusu. Arkadaşlar, bu görüyorsunuz Lego N X T iki nokta sıfırdan alınmış bir renk sensörü. Bu da arkadaşlar Lego E V üç, yani Lego Mindstorms E V üç bizim e, videosunu çekmekte olduğumuz e, e, kitten alınmış bir renk sensörü. Arkadaşlar, renk sensörü şu şekilde çalışır. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere her rengin üzerine e, ışık gönderildiğinde farklı bir yansıması oluyor. Yani siz kırmızıya gönderdiğiniz ışıktan e, aldığınız yansımayla sarıya gönderdiğiniz ışıktan aldığınız yansıma aynı olmaz. Arkadaşlar, bu ilkeye göre bir giden ışık, iki gelen ışık şeklinde, giden ışık gelen ışık şeklinde e, bir çalışma prensibine sahip renk sensörleri. Bu şekilde arkadaşlar e, gelen ışık ölçülerek gelen ışık konusunda e, bir değerlendirme yaparak e, sensörünüz e, hangi renk olduğunu algılıyor. Arkadaşlar, tabii bu renk sensörleriyle ilgili çalışmalar mevcut. E, birçok e, yani benim gördüğüm üzere güzel projeler mevcut. Hatta bununla ilgili bir yarışma da vardı, e, doğru biliyorsam. İnternetten arkadaşlar gene araştırabilirsiniz. Gerçekten e, zevkli bir konu renk sensörleri. Çünkü e, anlaması basit ve uygulaması eğlenceli. Özellikle de görme engelli vatandaşlarımız için e, çok büyük önem arz ediyor e, renk sensörleri. E, arkadaşlar renk sensörleri e, sayesinde e, bir cismin rengini algılayıp e, sesli bir e, mesajla e, cismin rengini e, şey yapabiliriz, e, algılay-, algılatabiliriz görme engelli vatandaşlara ve bunun gibi birçok uygulama yapabiliriz. Biz de yazdığımız senaryoda e, renk körü olan bir e, herhangi bir vatandaşımız için de tasarladığımız birkaç şey var. Onu da size inşallah aktarmaya çalışacağım. E, robotun tasarımı veya e, robot hakkında genel bilgi verme e, aşamasında. Arkadaşlar, e, renk sensörlerini e, bu şekilde bitirelim. E, umarım inşallah, inşallah faydalı olabilmişimdir.